Evet canlar, merhabalar, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesabı eklemeyi unutmuyorsunuz. Lütfen bildirimleri açın diyoruz. Evet canlar, bugün ne yapacağız diyeceğiz ki bakalım önümüzdeki birkaç günde neler duyacağız, neler göreceğiz, ata ruhlarıyla neleri fark etmemiz gerekiyor. Bir onlara bakalım. Belki üzerine de biraz farklı kartlarla da destek verebiliriz. Hadi bakalım, zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan canımız takipçilerimiz için. Ata ruhları diyor ki e, güvenle büyüyüp gelişme dönemindesin. Yani bir şeyleri fark edip ilerlemen gerekiyor. Bu ara e, yeni yeni fikirler ortaya çıkabilir ve bunların yeşermesi için, bunların gelişmesi için çalışmalar yapabilecek bir dönemdesin. Bazı algılarını değiştir. Olanı görmüyorsun, fark etmiyorsun. Bunları artık fark et ve başkaları için de aydınlık ol. Sezgilerine güvenmen gereken bir dönemdesin. Sakın geri çekilme. Bazen üzerine gelecekler. Ee, bir şeyleri kıyaslaman, karşılaştırman gerekecek. Bunları fark et ve kendine adadığın zaman bu konularda ilerleyeceksin. Mevcut koşullarını geliştireceksin ve kendini geliştireceğin bir dönemdesin. Ayrıca özel olarak da arzularının artacağı, aklındaki kişiyle aranda yeni bir şeyler olacak bir döneme gelmişsin diyor ata ruhları. Peki guru ne diyor bunun üstüne? Diyor ki evet, yaşayarak öğreneceğim birçok şey var. Kendini eksik ya da yetersiz hissetme lütfen. Yoruldum deme, devam et, bunalma, daralma ve çok zorlanıyor olsan da hareketten ve adım atmaktan korkma. Yani genel olarak baktığımız zaman bu birkaç gün içinde yeni yeni fikirlerin olduğu, yeni bir şeyleri yapacağınız bir dönem, harekete geçmeniz lazım. Arada iç benliğiniz durmanızı, vazgeçmenizi söyleyecek ama asla vazgeçmeyin. Sezgilerinizi dinleyin ve devam edin. Ayrıca hayatınızdaki kişiyle alakalı da bir adım, bir tutkulu bir buluşma vesaire olabilir. Lütfen bunu da göz ardı etmeyin canlar. Aşkla kalın, sevgiyle kalın. Hadi hoşça kalın.